Seviyor musun yoksa sevmiyor musun? Papatya falını bıraktım artık. Gözlerin gözüme baktı bataklık. Seni sevdiğimden beri bir karanlık. Olmasın yarınlar, doğmasın güneş. Seni sevdim ben oldum bir leş. Utanma güzelim sen de kahpeleş. Bendeki sevdalar para yok hep beleş. Yarınlar yok çünkü dünde kalmışım. Beni bana geri ver, sende kalmışım. Sokak lambalarıyla konuşur oldum. Ben bir deliyim çünkü seni seviyorum. Uykularım düzensiz, yarınlarım habersiz. Sen bana gelmeyince ben oldum bir asi. Beni sevenlere de bir selam buradan. Aşkı anlatıyorum size hem de damardan. Benim çektiklerim size olsun armağan. Benim çektiklerim size olsun armağan. Gelmesin, sevmesin, olmasın kahretsin. Kahpesin, nankörsün, o piçle mutlu musun? Sev kadın deli gibi, aynı tıpkı ben gibi. Ben seni sevdim ama adım oldu şimdi deli. Ya işte böyle. Aşkın zararları bu rapin içinde. Benim bir sevdiğim var, şimdi o piçin elinde. Sevmeyin dostlar, doğru aşkı bulmadan sevmeyin. Ben sevdim bu hallere düştüm, siz de düşmeyin. Sana gelince, dedim ya güzelim, dik kafalıyım. Dedim ya güzelim, kuralsızım. Dedim ya tek tabancayım. Ve yine diyorum, ben seni severken çocuk gibiyim, çocuk. Sana olan duygularımı silmek için kaç nisan yağmuru geçti saydın mı? Sevda bulutları beni boynu bükük görünce ne kadar çok ağladı gördün mü? Adını sevda koydum, sevda çiçekleri. Kaçıncı gülünü verdi kokladın mı? Bir yar için ağlarken figanımla kaç bülbül yandı duydun mu? Biliyorum ki nisan yağmurlarına küstün, sevda bulutlarını üzdün, sevda çiçeklerini kırdın, bülbül figanlarına güldün. Biliyorum ki hep özleteceksin, hep bekleteceksin. Ve adım gibi eminim, yine biliyorum, hiçbir zaman sevmeyeceksin. Ah! Gel dostum dinle beni, anlatayım sevgimi. Saatlerce kapısında bekledim bir köpek gibi. Bazı dostlar gelirdi sabahlardı kapısında. Sevme Emrah demişlerdi, haklıymışlar be ana. Haydi şimdi söyle dostum, kim haklıymış kim haksız? Ben bunları yaptım evet, yok ki sözümde yanlış. İnan dostum hak etmedim, neden böyle yaptı ki? Sevmiştim yeminle, öl deseydi ölürdüm. Dadısı ninnilerle büyütmüş onu dostum. Kuru ekmek yedim ama ben şerefliyim dostum. Ya ben Asi Emrah, 2015.
Lüleburgaz. Hadi çek baba. Biz her zaman buradayız baba. Beni dinleyen herkese selamlar. Beni destekleyen herkese selamlar buradan. Hadi çek.